Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Mia'nın günlük rutini hakkında e, kısa bir video çekeceğim. E, Mia şu an sekiz aylık. Ben iki aylıkken sahiplenmiştim. E, Mia doğduğundan beri ben bu Purina'nın yavru kedi mamasını kullanıyorum. Bu tavuklu bir mama. E, Mia bunu çok seviyor. E, yani yanlış hatırlamıyorsam marketlerde kırk beş ile elli lira arasında. Ve e, bu stick çubuklardan e, veriyorum ben Mia'ya. Bunları da çok seviyor. Bunu ben temizmama nokta com diye bir site var. Oradan almıştım. E, tanesi bir buçuk lira civarında geliyor. Şu şekilde göstereyim. Böyle. E, bunlar benim aldığım ciğerli. Ben günde işte yarısını bir, bir öğünde veriyorum. Diğer yarısını diğer öğünde veriyorum. Yani e, ne kadar çok verirseniz zaten o kadar çok yer. Ama e, bunlar e, kediler için bir abur cubur niteliğinde olduğu için e, çok fazla tüketmemesi öneriliyor. Yine bu da aynı şekilde. Ben bunu Şok Market'te keşfetmiştim. Bu da çok uygun fiyatlı. E, bir altı ya da yedi lira olması lazım. E, bunu da e, dört ya da beş tane veriyorum. Eğer e, ya bunu veriyorum stick şeklinde ya da bunu veriyorum. Yani ikisini birlikte verirsem çok fazla olacağını düşündüğüm için vermiyorum açıkçası.
Suyunu her gün değiştiriyorum ben. İçme suyu kullanıyorum. Mamasını da bir su bardağı kadar koyuyorum her gün. Taze olunca çok seviyorlar.
E, ve kedi tarağımız. Biz bununla e, Mia'nın tüylerini her gün tarıyoruz. Normalde iki kişi tarıyoruz biz Mia'yı ama e, şu an tek olduğum için şöyle iki kişi tarayınca bir kişi kollarını tutuyor. Diğeri de tarayınca çok güzel oluyor ama şu an tek başıma gösteriyorum size. Yani çok sert olmadan hani hafif hafif e, tarayabilirsiniz. Mutlaka bu işlemi her gün yapmanız gerekiyor. <laughs> Şöyle.
Ben geçen haftalarda bir gün Mia'yı taramamıştım. Ertesi gün boynunun altında çok büyük bir topak oluşmuştu. Onu kesip canının acımasını engellemiştim. Siz de böyle bir durumla karşılaşırsanız ya topağı nazik bir şekilde açın ya da orayı kesip kedinizin canının acımasını engelleyebilirsiniz.
Genelde kediler tarama işleminden hiç hoşlanmazlar ama siz küçüklüğünden itibaren her gün bu işlemi yaparsanız kediniz bu tarama işlemine daha da katlanabilir olabiliyor. Ben Mia'nın kum kabına Coroplast'ın kedi kumu torbasını seriyorum ve üzerine kumu döküyorum. Her gün kumunu temizliyorum bu şekilde. Haftada bir gün poşetle birlikte kumunu değiştiriyorum. Coroplast'ın kedi kumu torbası yedili olarak satılıyor. Yaklaşık iki aya kadar kullanabiliyorsunuz. Kedi kumunda topaklanan kumları tercih ediyorum. Benim kullandığım marka şu an Proline. Tuvalet kabını, tuvalet küreğini, mama kabını, tırmalama tahtasını ve tarağını Mia bebekken Trendyol'dan bir set almıştım. Hala onları kullanıyorum. Çok kullanışlı çıktılar.
Ben bu çadırı Trendyol'dan almıştım. Bunun altında böyle e, sünger gibi bir şey vardı. Sünger varken Mia içine girmiyordu. Sonra süngeri çıkardık, altına işte böyle bir bez serdik. Şu an e, çok kullanışlı bir şekilde hani giriyor, işte uyuyor, oyunun oyununu oynuyor burada. Şöyle farklı renkleri de vardı. Ben pembe tercih ettim. Siz de bakmak istiyorsanız oradan bakabilirsiniz.
Bir de böyle öpülmek istemediği zamanlar. <laughs> İtiyoruz. Ah git.